Ehli Sünnet Kasidesi. Ehli Sünnet itikadı sana önce lazım olan. 73 fırka var ama cehennemlik geri kalan. Müslümanlar hep Sünnidir. Cümlenin reisi Numan. Cennetle müjdelendi imanda bunlara uyan. İtikadı sağlam edip sonra İslamiyete bağlan. İslam'ın beş şartını yap, haramlardan sakın hemen. Bir günahı işler isen, tövbe et, kaçırma zaman. Kim ki uymaz İslam'a, bir gün olur elbet pişman. Din size sakın aldanma, mahvolursun sen de aman. Tatlı söze inanırsan, olur sonra halin yaman. İki yüzlüler çoğaldı, Dışı melek, içi yılan. Tuzağa düşürmek için dost görünür, hem de candan. Herkes kendin haklı sanır. Kötü der bana uymayan. İslamiyet terazidir, odur haklıyı ayıran. İslam'a uymayan bilki doğru yoldan sapık insan. Bu söze inanır elbet tarihi iyi anlayan. Neden doktora koşuyor herhangi bir yeri ağrıyan? Çünkü ölmek sevmez kimse, her şeyden daha tatlı can. Sonsuz yaşamak arzusu bende yoktur, var mı diyen? Ölmek yok olmak değildir, kabir hayatına inan. Cennet sonsuz, cehennem de. Haber verdi bunu Kur'an. Sonsuz dertten sakınmalı, hatta olsa da bir güman. Buna inanmayan da var, yarasa kaçar ziyadan, karga çöplükten tadalar bülbüldür gülü arayan. İslam'ı elbet sevemez, nefse, keyfe düşkün olan. Bu ikisi bir olur mu? Ayrıdır iyi fenadan. Müslümanlar hakkı tanır, her mahluka eyler ihsan. İmansızlar yılan gibi lezzet alır can yakmaktan. Aman ya Rabbi el aman, ne müşkilmiş ahir zaman. Din bilgisi unutuldu, pek azaldı namaz kılan mason olanlar sinsice dini yıkmakta her yandan. Komünistlerde işkence, Müslümana ölüm zindan. Bugünkü şaşkın halleri eylemişti Resul beyan. Demişti bir gün gelecek, garip olur bana uyan. Her evde çalgı çalınır, işitilmez olur ezan. Alim bulunmaz bir yerde, cahillere kalır meydan. Müminler olur zavallı, Kafirler sanki Süleyman, kadına uyar her erkek, olur evde hakim zenan. Yüksek binalar yapılır, kelp dişi gibi apartman. Yolculuk süratli olur, uzaklık kalkar aradan. Zeka çok şey bulursa da, gaflet gitmez insanlardan. Bir gibi kitapta yazdı, eyledi çok hadis beyan. Kıyamet alametleri çıkar birbiri ardından alametlerin meşhuru, sarhoş olur pek çok kesan. Alim diye tanıtılır, dinden haberi olmayan. Zalime ikram olunur kurtulmak için beladan. Hayasızlık pek çoğalır, deyyuslara kalır meydan. İnsanların en alçağı, Moskova'da okur ferman. Herkes kendin alim sanır. Müslümana denir nadan. Doğru konuşan azalır, yalancı söyler durmadan çok met edilen kimse de bir zerre bulunmaz iman. Erkekler de kadın gibi ipek giyer sıkılmadan. Gına, zina, sanat olup kız yerine geçer olan. Kadınlar dar libas giyer, hep açılır baldır gerdan. Fitne kaplar her tarafı, adam öldürülür yoktan. Bid'at yayılır her yere, kalmaz sünnetlere uyan. Deccal gibi vicdansızlar, Uydururlar binbir yalan. Bir kimse doğru söylerse saldırırlar her taraftan. Erkekler dinini bilmez, taşkınlık eder çok nisvan. Emri maruf unutulur, fısk emreder şaklaban. İslamiyet kötülenir, haram işlenir her yandan. Müslümanlık lafta kalır, ses için dinlenir Kur'an. Mümine gerici denir, kayrılır mürtet olan bunların hepsi muhakkak olur kıyamet kopmadan. Büyük alamet Deccal'dir. Çıkacağı yer Horasan. Sonra Şam'daki camiye İsa inecek semadan. Bir hadiste buyuruldu, kızım Fatıma evladından, babası Abdullah olan Mehdi adında bir civan, çıkıp dine kuvvet verir, cihana yayılır iman. İsa aleyhisselamla birleşerek ol pehlivan. Deccal'ı da öldürürler. Dünya dolar adlı eman. Yecüc, Mecüc adındaki kavim çıkar sed ardından. Sayısı milyonlarcadır. Her tarafta dökerler kan. Dabbetül Ert çıkar sonra. Mekke'de safa altından. Dağ kadar bir hayvandır. Ayırır iyiyi fenadan. Daha sonraki alamet, Güneş doğacaktır garptan. Kafirler bunu görünce imana gelecek cem an. Fakat kabul olmaz artık doğru yola gelen mihman. Alametlerin biri de Aden'den çıkan bir duhan. Kabe'yi yıkacak hem de Habeş renkli bir kaç yaban. Yeryüzünde kalmayacak büyük nimet olan Kur'an. Müslümanlar hep ölecek, yaşayacak ehli tuyan. Her kötülüğü yapacak insan adlı canaveran. Lakin Hicaz'dan bir ateş verip herkese heyecan şaşkın, azgın dolaşırken kıyamet kopar nagehan. Daha neler olur ama söyleyemez onu lisan. Ne hazindir, ne yazıktır, mabut oldu falan filan. İlahi sen korumazsan olur hep sonumuz giryan. Bu irtidat modasında işimiz suç, günah, isyan. İnsanlar yolu şaşırdı, gemisin kurtaran kaptan. Etrafımın zulmetinden Beni de kapladın isyan. Ömür geçti, pek süratle, uyan gönül, artık uyan. Hep bu dünyaya çalıştın, ahiretin oldu ziyan. Düştün bedenin peşine, kalbini eyledin viran. Akla, ilme hiç uymadın, nefis oldu sana kumandan. Geçti gençlik, hep gafletle, dünya hısındasın elan. Nasihat hiç dinlemedin yoldan çıktın sanki sekran. Dünya zevklerine daldın, şimdi halin ahü figan. Hainler aldattı seni, sandın sonsuz bu deveran. Didinmeler boşa gitti, yar olmadı servet saman. İslam'a uyan kimse, anladım olur şadüman. Ne yazık ömrü uçurdum, yeis çöktü her taraftan. Keşke Kur'an'a uysaydım, olurdum ebedi sultan. Dünyayla malik olsa da, kalmıyor insan bir payan. Hani Dara ve İskender, hani Roma, hani Yunan, hani Nemrut, hani Firavun, hani Karun, hani Haman, hani Cengiz, hani Hitler, nesi kaldı zikre şayan? Edison, Marconi, Pasteur, ahirette bulmaz ihsan. Dünyaya fayda verenler sanma olur kamil insan. Yılandan tiryak yapılır, zehir olur bazen derman. Sakın bakma görünüşe, insanın kemali iman. İman eden tembel olmaz, çalışınız diyor Sübhan. Tembeli ve gericiyi zemmetti Nebi Zişan. Bir hadiste buyurdu ki, Rabbe mahbubtur çalışan. Ruhu da düşünmek lazım, hep bedeni besler hayvan. Bu bedenin sağlamlığı geçer sanki ab-ı revan. Evet beden lazım. Çünkü odur ruhumuz taşıyan. Her birin korumak gerek. Böyle olmalı Müslüman. Nebi Yulla boş durdu mu? İyi düşün, eyle izan. Eshabın hepsi olmuştu. Sulte üstad, harpte arslan. Bunları bildiğim halde nefse uydum. Halim lerzan. Günahlardan sakınmadım. Böyle mi olurdu şükran? Hilmi ümidini kesme. Rabbi'nin ismidir Rahman. İlahi imdad et bize. Etrafımız sarmış düşman. Kitap, gazete, film, radyo olmuş hepsi birer şeytan. Bunlar doğruyu gösterse olur idi hepsi burhan. Bilgi, fen kaynakları da niye acep böyle hüsran? Yeni fizik, modern kimya seni gösteriyor her an. Her zerre diyor Allah var atomdan ta be asüman. Fakat bunları gören yok, kalplerden silinmiş irfan. Hakka inat edenlere olur dünya elbet zindan. Avrupa, Amerika hem Asya'da da niçin buhran? Çünkü hakkı görmüyorlar, kafalarını sarmış duman. Maddede yükselmiş ama haberi yok insanlıktan. Rahat, huzur beklenir mi komünizm ve masonluktan? Saadete kavuşamaz İslamlıktan uzaklaşan. Moskova radyosu her gün dine çattı bu Ramazan. Çok alçakça, pek namertçe İslam'a eyledi bühtan. Küfür devam ederse de, zalimler kalkar aradan. Zalime imhal ederim, ihmalim yok dedi Yezdan. Müslümanlar üzülmesin, Kur'an'ı hıfz eder deyyan. Tarihte hep böyle oldu, küfürde geldi peygamberan dünyayı zulmet basınca doğar idi şemsi taban. Şimdi de hidayet şemsi doğacak Anadolu'dan. Hidayete ermek için Habibullah verdi imkan. Habib ne demek? Düşünse kemalini anlar insan. Ya Rab, büyük nebidir o, köleleri olur sultan. Bir kalbe sevgisi dolsa eder en var ondan feyzan. Niye görünmüyor o şems? ama olmuş bütün cihan. Sonsuz nimet, büyük şeref, onu sevmekte bir güman. Onun sevgisine vallah, malım canım olsun kurban. Şekerin tadını bilmez, ağzına koymayan bir an. Günahkarım, yüzüm kara, fakat kalbim aşkla leman. Aşk ile pek çok yaş döktüm, şahittir haki Erzincan. Bu sevgi, cürme son verdi, Halim oldu nâle figan. Bilinmez son nefes amma seadete budur nişan. Nimet onu sevmek imiş oldu bana şimdi ıyan. Habibin yanında olsun bu aşkı bizlere sunan. Huda Rabbim Huda Rabbim, Nebim Hakka Muhammed'dir Resulullah. Hem İslam dinidir dinim, kitabımdır kelamullah. Akaitte ehl sünnet oldu mezhebim, hamdolsun. Amelde Ebu Hanife mezhebi, mezhebim vallah. Dahi zürriyetiyim Adem aleyhisselamın hem, Halil'in milletiyim, dahi kıblem Kabe Beytullah. Hep eshab-ı güzin, tabi'in ve müştehitlerin, ne kim var ehl sünnet vel cemaat, cümle ehlullah. Silsile-i <laughs> Aliye Nebi, Sıddık ve Selman, Kasım, Cafer, Bistami, İrfan kaynağı oldu ebul Hasan Harkani. Ebu Ali Farmedi geldi sonra bu meydana. Çok veli yetiştirdi, hem Yusuf'i hem Edani. Abdülhalik Gonçdüvani, marifetler semasında, Dünyayı aydınlattı hem Arif-i Rivegeri, Mavera ün Nehr ili, Turi Sina gibi oldu. Nurlandıranlardan biri Mahmudu İncir Fagnevi. Ali Ramitenidir Azizan ve pirine Esaç. Çok keramet gösterdi Muhammed Baba Semmasi. Seyit Emir Gilal de ilim deryasında sadef. Andan meydana geldi Behaüddin Buhari. Alaüddin Attar zamanının kutbuydu. Yakubu Çerhi de oldu zahir Envar -ı Rahmani. ı Ahrar ve Kadi Muhammed Zahid, Derviş Muhammed geldi ve Hacıgi Muhammed Emkenegi. Baki Billah'tan gelen nurlara kendi de katıp binlerce kalp temizledi İmamı Ahmet Rabbani. Urvetül Vüska Masum ve Seyfettin Seyit Nur ve mazherle Abdullah sonra Halid-i Bağdadi. Feyz verdiler bunlar da sonra bu nuru Abdullah Anadolu'ya yaydı hem de Tahayi Hakkari. Hem Seyyidi Salih de kardeşin yerini tutup fena fillaha kavuştu Sıbkatullahi Hizani. Bu üç velinin sohbetlerinde yükselip mürşidi kamil oldu Seyyid Fehimi Arvasi. Bu otuz velinin kalpleri bir ayna gibi, Yaydılar hep cihana, Envar-ı Resulullahi. Bütün bu nurlar en son, Toplandı bir hazinede, İsmi bu hazinenin, Abdülhakim-i Arvasi. Dua edeceğin zaman, silsileyi oku hemen, Salihleri söyleyince, Yar Rahmeti Rahman. Selam olsun, dua olsun, Bu yazardan daima, Silsile-i Aliye'nin erbahına ya Sübhan